Kıymetli kardeşlerim, öncelikle bugünkü programımızın adının yeniden iman olması bazılarımızın içinde şöyle bir duygu oluşturabilir. Diyebilirsiniz ki biz iman etmedik mi ki bizden yeniden iman etmemiz isteniyor? Ya da bu programın isminin yeniden iman olmasının acaba sebebi nedir? Aslında elbette ki bizler iman ettik ve imanımızda herhangi bir şüphe duymuyoruz. Fakat zaten adından da anlaşıldığı üzere bugünkü konuşmamız iman etme üzere olmaktan ziyade yeniden iman etmek üzeredir. Nisa suresi 136. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, aminu billahi ve rasulihi, Allah'a ve onun elçisine iman edin. Ayet-i kerime şöyle dedi bize: ey iman edenler, önceden iman etmiş olanlara seslendi Rabbimiz ve sonra onlardan bir talepte bulundu. Dedi ki, aminu billahi ve rasulihi, Allah'a ve onun elçisine, onun Resulüne iman edin. Alimler şunu değerlendirmişler. Demişler ki, acaba Rabbimiz iman edenlerden iman etmesini neden yeniden istiyor? Bununla ilgili birkaç görüş ortaya konmuş. Bunlardan bir tanesi şu: Allahu Teala iman edenlerin imanını yaşadıkları her günde yenilemelerini onlardan istemiş. İkincisi, Allahu Teala iman ettim diyenlerin imanlarını yeniden gözden geçirmelerini ve bu imanlarını bir tahkik ve araştırma neticesinde daha yakini bir noktaya ulaştırmalarını onlardan istemiştir. Peki önceki imanımıza ne oldu acaba? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: İman da, gönüller de, kalpler de yıpranır.
İman da, gönüller de yıpranır. İmanınızı la ilahe illallah diye diye yenileyiniz diyor. Efendimiz Aleyhisselam bize bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki siz dün iman etmiştiniz ve bunu kalbinizle tasdik etmiştiniz. Ama dünkü imanınız yıpranmış olabilir. Ya da o iman ettiğiniz kalp yıpranmış olabilir. Peki bununla ilgili ne yapacağız? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi şu: La ilahe illallah diye diye imanınızı yenileyiniz diyor. Öyleyse Allahu Teala bizden imanımızı yenilememizi istedi. Sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bizden imanımızı yenilememizi istedi. Onun için zaten bugünkü programın adını biz yeniden iman olarak belirledik.